Bugün Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyet için atılan en büyük adımı geleceğin mimarları olacak çocuklara hediye ettiği kutlu gündür. Kanının son damlasına kadar mücadele eden insanların tek bir düşüncesi vardı. Özgür olmak. Boyunduruk altında olmadan vicdanen hür bir şekilde memleketinde yaşamak. Tarihteki en büyük ve en kutsal mücadele verildi ve milli egemenlik benimsenerek taşı toprağı altın yurdumuz taçlandırıldı. Tüm çocukların ve içindeki çocuğu yaşatan Cumhuriyet çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu ve mutlu olsun.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan.